sekiz Nisan Cuma Crypto Money Turkey kanalımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bitcoin'in günlük grafiğiyle başlayacağım yorumumda şahsi Bitcoin analizimi yapacağım. Yatırım tavsiyesi olmadan ben kendi pozisyonumu nasıl koruyacağımı anlatmak istiyorum. Şimdi günlük grafikte şurada biliyorsunuz A T H'a giderken dolu dolu mumlarla geldiğimiz, burada tekrar bir yüklemenin yapıldığı elli bin, elli dört bin, elli üç binde elli yedi bin dolar arasında ciddi yüklemeler yapılıp tekrar hacimli mumlarla A T H'a gittiğimiz, sonra da sert dönüşler yaptığımız, ha toparlanır mı derken esas yıkılmayı yaşadığımız. Ama mesela şurada tekrar burada tutunuyor mu dediğimiz yerin dışında şu çıkıştaki şu hacimli mumların tamamı karşıladığı bu seviyelerde değil. Çünkü A T H sırasında bile aslında Bitcoin'de daha yüksek beklentiler vardı. Fakat e, değişiklikler oldu. Niye? Makroekonomik dengeler değişti. Şimdi dolayısıyla bu seviyeler esasında elli yedi elli sekiz bin dolara yaklaşacağı seviyeler Bitcoin'in aslında belki tekrar dönüş yapabileceği. Şu anda da son yükselişe bir Fibonacci extension çektiğimiz zaman e, Fibonacci'nin e, bir nokta altmış bir oranına geldiğimiz seviyeler kırk altı bin üç yüz elli beş dolar seviyeleriydi. Bunu da aşar bir hareket yapar gibiydi. Şu yükseliş için bu yeterli miydi? Değildi. elli bir bin yedi yüz doksan dört doları aslında şurada gördüğünüz günlükteki e, üçgen formasyonunun daralan üçgeni üstünü burada kırdı. Yani bu sonuna kadar bekleyebileceğimiz belki üçgeni burada kırdığını düşünüp bir fake out hareket yaptı. Burada bu boğa filağı gibi hareket yaptı. Bunun aslında karşılığında da şu üçgenin derinliği kadar da elli yedi bin doları gösteriyordu. elli altı bin beş yüz doksan üç. Zaten aynısını şurada yaptığı Fibonacci extension'ı çektiğimizde iki altmış bir seviyesi elli bir bin yedi yüz doksan dört, üç altmış biri de elli yedi bin iki, yani kar alma noktaları olarak düşüneceğimiz. En üst seviyede altmış bin dokuz yüz, altmış bin beş yüz doksan dört dolara tekabül ediyor. Fakat şu anda gayet normal olan şurada günlükte baktığımızda şu boğa filan bozulduğunda şöyle bir kanal var. Bu kanalda üstten aşağıya geldiğinde kanal alt bantında şu anda kırk iki bin yedi yüz kırk iki bin sekiz yüz dolar civarında olan şu kanal alt bantındayız. Buranın da Fibonacci sıfır yetmiş sekiz seviyesi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada en kötü ihtimali düşünecek olsak, e, sıfır altmış bir seviyesine kadar, yani kırk bir bin yedi yüz seksene kadar bir fake out harekette inip yükseliş öncesi, yükseliş öncesi, e, sıfır altmış bir seviyesinden tekrar likit toplamak, kırk bir bin sekiz yüz seksen yedi dolara gelip Aslında bir yandan da silkeleme yapıp tekrar piyasayı döndürebilirler. Ben bu seviye kaybolmadıktan sonra asla cash out yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bu line'a bir daha gitmesi, yani kırk altı bin yüzlere dönüp tekrar bir daha bile geri gelebilir. Ancak kırk altı bin üç yüz o civarlar tekrar geldiğinde buraya baktım aşamıyor. Yani şu bir altmış bir sekiz oranını aşamıyor. Orada bir stop loss'ta korumayı düşünürüm. Ondan sonra tekrar aşağıdan almak için. Ama bu e, kırk bin dokuz yüz on altı dolar civarına gelen bu seviye kaybolmadan da asla cash out yapmayı düşünmem. Böyle bir gidip tekrar yani e, bunu yapması tabii günlük hareketlerle yapıp buraya doğru gelmemiz on beş on altı Nisan'ı bulabilir. Tekrar orada bir daha geri gelip ondan sonra tekrar yukarıya doğru yön verebilir Fibonacci e, uzantısına göre şu anda. Ethereum'a baktığım zaman Bitcoin'den çok farklı bir grafik. Ethereum'da şurada görüyorsunuz sürekli yükselen bir e, grafik, düşen bir kanal değil, bir anda pat diye aşağı vurmuş olan bir grafik var. Buraya bir Fibonacci çektiğimizde de e, altmış bir sekiz oranına e, daha net değmeden geri gelmiş. Yani Ethereum'da tamamıyla yarım kalmış bir hareket. E, Ethereum'un şu anda Fibonacci'de düştüğü oran Bitcoin'le aynı değil. sıfır yetmiş sekiz seviyesine bile gelmedi. Onun üzerinde aslında Ethereum ben gitmek istiyorum diye bariz bir şekilde e, grafiğinde söylüyor. Total üç verisine hızlıca baktığımız zaman arkadaşlar e, Total üçte şu anda yedi yüz elli milyar dolar civarında olan bir fiyatta aslında burada biliyorsunuz dokuz yüz milyar dolara, yani sekiz yüz yetmiş dört milyar dolara gelmesinde belki ilk kar alma noktası olabilirdi Total üçün. Şu anda da o seviyeye varmadan tekrar geri geldik. E, Total üçün de görüyor musunuz sıfır altmış bir sekiz olan oranını şurası net bunun üzerinde aşağı mumlar atsa da bunun üzerinde tutunmakta olduğunu, yani yedi yüz elli milyar dolar civarı şu yükselişin Fibonacci'ye göre ilk geri çekilme tekrar likit toplama alanındayız. Yani aşırı derecede korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tekrar burada söylüyorum. Silkeleme operasyonu gibi olduğunu düşünüyorum. Son bir korkutma. Doğal olarak da U S D T dominansına baktığım zaman U S D T'de şurada hani e, yükselmiş olanı tekrar düşüş başlamış. Bir daha yükselmiş. Burada da tekrar şuradan geri çekilişle üç yetmiş altı seviyelerine kadar işte e, mala girildiği için U S D T dominansındaki düşüş yani hepimize moral verecek seviyelere gelmişti. Fakat tekrar dört yirmi bire doğru çıktı. Şimdi e, Bitcoin ve Ethereum hareketinin Total üçle beraber likit girişi başladığında bu seviyenin tekrar aşağı gelmesi muhtemel. Şurada da görüyorsunuz şu seviyeyi aşamıyor dört yirmi biri. Kusura bakmayın, şöyle bir haber geçişi oldu. dört yirmi bir aşamıyor. Yani bunun üzerine e, sıçrama yapamıyor. E, U S D T dominansı. Bu da önemli bir kriterdir. U S D T dominansını da herkesin takip etmesi gerekir. Evet, Bitcoin'e geldiğim zaman ben kendi şahsi planımı anlattım. Ben şu seviyeleri, yani Fibonacci sıfır altmış bir sekiz düzeltmesini bile normal, sağlıklı bulurum. Şu kanalın dışına bile taşmış olsa ki bu kanala taşırmadan da Bitcoin'i tekrar yukarılara getirebilirler. kırk altı bin bandına değmeden pozisyon korumayı düşünmem. Buradan da tekrar bir daha buraya vurdurursa tekrar burada alırım ama şuradan önce düşünmem. Yani bu bir fake out bir harekette girişi de beni korkutmaz. Bu benim kendi şahsi planım. O planı da sizlerle paylaştım. Ben kendim şahsen panik yapmıyorum. Alt, altcoin'lerde de Total üçü açtığımızda gördüğünüz gibi yedi yüz elli milyar dolara kadar gerilemiş bir e, grafik var. Ama şurada net bir şekilde Fibonacci'nin şu e, sıfır yetmiş sekiz düzeltme noktasında tutunuyor. Bir alt seviyeye doğru inmediğini görüyoruz ki bir alt seviyeye inmesi demek hani altcoin'ler için gerçekten çok e, e, yıkıcı olabilir. Ama bu seviyeyi kaybetmediğini görüyorum. O yüzden sakin bir şekilde bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. TikTok'taki akşam canlı yayınımızda tekrar hepinize yardımcı olacağız. TikTok için de e, bu sayfa üzerinde e, göreceksiniz. Profil bölümünde Telegram linkimiz var. Oradan katılabilirsiniz kanala. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Ben korkmadan sakin bir şekilde piyasayı izliyorum.